The Sandbox'tan Turkishverse Projesi, popüler metaverse platformu The Sandbox, dünyada tanınan Türk dizi ve oyuncularını Turkishverse Projesi ile tekrar hayata geçireceğini duyurdu. Arnavutluk Mahkemesi, kripto para borsası Thodex'in kurucusu Fatih Özer'in Türkiye'ye iadesine karar verdi. Kısa bir süre önce kripto alanında merkez olmak istediğini söyleyen Hong Kong FTX krizi sonrası yapılacak düzenlemenin sert kurallar içerebileceğini belirtti. Bahamalar Menkul Kıymetler Komisyonu FTX Digital Market'in tüm varlıklarının komisyona ait bir dijital cüzdana aktarılarak el konulduğunu duyurdu ve son haberimize geçiyoruz. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen, büyük bir kripto para borsasının iflası ve yatırımcılarla kripto para sahiplerinin yaşadıkları şanssız olaylar bu piyasanın çok daha geniş şekilde regüle edilmesi gerektiğini bize bir kez daha gösteriyor dedi. Ve bugün için bilmeniz gereken 5 haberin sonuna geldik. Hoşça kalın.